Yo! Motherfucker yeah on! Uh. Fight! Hayat, kavga, dövüş devam Pes etmek yok lan pes eden çok Biz kelebek gibi uçak, arı gibi sokarız yakarız Sol blok eder, sağ çakarız Mücadele, defans, atak, batak, yatak Kral da olsa yanlış takarız Ön kapı kilitlisi iyice kontrol edip Arka kapıdan atlar bakarız yakarız Eşkıya, gank, bank, sağ çete Zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka, hela Kila bu be şaka, bam, ratata, bam, yeridir, tam, şafana, zang, zang, zang. ister, Tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, hortum twistler Hey, incredible day, hey lan, zımbo. Senin derdin ne? Beton taşlarını kıralım, altındaki toprakları da eşeriz. Kardeş için can Düşünürüz Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansa, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim. Yol uzun, bile çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun. Her şey gönlümüzce olsun Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer Ceza Dönana çer çöp deniyor benim yok bu sen er, bu sene sonu bu deli kırk dört Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tört Komedi gibi zor işin hastak kepini ters tak İki çanta kesti yolu topu tepe tak tak İkinci round fight top içeri geç yer Kapta günah kana telebi bu gece şuna iyi bak Öz önleriniz bu işin akademisi yeni up olur 79'dan beri değişiyor iyi hop Eleri zala yeni sömürlü cinlene dik İşe yaramazların adına çekilip im Kendi kendine acıyan için bitiyor film Hayat senin başa alacağım bir video diyeyim Naka Elimde kara kalemi ne bana bir bırak o bir peşinden gelin falan bir Bu nasıl kara para bu nasıl bir kara para diyor buna da bunak ama beni unutamadı Bozulu verme pozunu ver çek perde bu sana acı bir ver yeni bir belge yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında bilen hepsini daha yok bu kadar işte Cevap Panta, Platin Panta, Akkum Komanda, Bomba Tenca, sıkışı Denetim sıkı Barikat marikat tutmaz bu hızı Git, gitmedi kalbe bedende sızı Piyasa susacak çıkmasın kıkı Boş gizli kızım milyonla çıkıp Ruhumuz çızık hadi kurtar o kıcı Kalbim diyorum kan her zaman sıvı Masaka geldi ya piyasa kısı Boğazı ısır yok sana rızık Hava eksi derece kendini ısırıyor Asfalta yağmur yok gökyüzü kızıl Eskiler rapi yok sayar ama ee -e. Avrupa sol, güneşe atla, şebeke organize Saklımı kafana, manşete masaka Diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama ah. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı ah. Bak sen geri kaldın geri kal. ah. Şeytanlar ruhumu vermiştim geri, al. ah. geri aldın ah. Zorla geri aldın M4, X4, Kazıga dünyaya esti Tayfun yeah. Şehirde haydun, oh. umuza baykuş yeah. Osmanlı geldi şimdi harbi fight yeah. Yeah. Mesajım direkt yeah. yok, yok bize latez yeah. Masaka 3 aldı sokakta patent, rapin çok abeş O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık Ben kendimi bile yok saydım Kendime bile yok saygım Gerçek rap yapardım beni dinleyen herkese fikrini sarsaydım Sıkı sık deliyorum atmosferi Ne bir defterime deytere bulan of çekip fikri peki kontateist müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim Edinme dert nedense per Her klibimi seyirdeler Sanırım o yüzden edemezler Eşofmanımın içindekine değinmeden Selametle devam et yoyum her an Top bala yala Kanada'ya artık varıyor ama bana bir daha Beşer değişik hayatım karamiza ona Onu o da beni yapar ya. <laughs> Cevap Panta, Latin Panta at bu masla komanda Bomba denca, atka benca Yoksa kınca bak hak hakınca Cevap Panta, Latin Panta çal tokmak Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de toplar Eğme toprağım, dik tut başına hep Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı Zeybek oynar Zeybek Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi Karşıya kaç çocuğu çarşı genci Adımına göre muamele saygı sevgi Vardı çektim aldık gezdik vaz mı geçtim farkı sezdim Geceleri parkları az mı gezdik sabah olana kadar eksik yok fazla var Yürü gazla lan bütün hayatın yalan dallama Bizi bir iyice sandın ha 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 Aydın açıyorum haline vah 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 Kemik alsana yeah. gelip ağlama yeah. Beni bağlamaz ki senin ağlaman Tek bir lafla bak bitti saltana Tepsi darmadağın rap çıkar <laughs> aman <laughs> Kültürüm her türlü var ne Yok bizde bahane çalıştık zaman ne Değişmez kural et saygıdır öğrencen yavru kurta gayret Adım var şarkı yazar her gün Bayılır çok sever o zevze Konkar burada ben çok dönmek yeah. Zorlar sınırları var yüreğe yeah. bir çayı mı tazeli Kırmızı köşede direkt diye yok kasete bana yeah. Hazırım dövüşe dediler Fight Club Seriyse yumruklar tamam <laughs> Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım Sizin için bu gösteriyi karan yeah. Şey. mücadele arası rakip yok Bizim için tüy de al Zor tabi kötü almak bunu soruyor Pam pam kendini koru Yakıştı mı yüzüne trap lot moru Tarzım tartışılmaz hey. pahalıyım onu Her şeyi bir odada kurdum Wrecking no gang for vibe while gibi bir oldu Babası şey Klişe hakkında ne değil Cevap panta, platin panta at olmazsa hasrı komanda Loma deyince, hakka rence Yok sakınca, bak hak akınca Cevap panta, platin panta at olmazsa hasrı komanda Loma deyince, hakka rence Yok sakınca, bak hak akınca Wow Vov wow. Vov wow. Kafam karışık, çamura yapıştı her gün kaos banko Zamanla alıştık Üstümde barsa forma Kolumda parla roli Maddi durumu sorma İşler yolunda homie Fight club iki ben jam <laughs> Drive by gibi bang bang <laughs> Hype ve city <sinim> <laughs> Thirty 36 boys gang gang <laughs> Önceler çıkar akşam. akşam Cepler dolu tavşan Tek hey. sigortam buğlak, <laughs> Ne konuşuyorsun bana yavşak Cem abi acayipsin Punchlar sanki tightsın Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin no no Nakit varsa gel vaktin dar bebek zor İstersen topla bak ben hazırım let's go Çin çin hüriye dolap reggaeton Selam tüm sokak çetelere hemşo Seni sahte afyalım dümen zaten hep şov Ben kaçar koşar peşimden milyon Chat bazı yerlerde Y'ye boğdu, bazı yerlerde N'ye boğdu. Ben bu tip durumlarda biz çete bakıyorum sadece. Genel yorum alalım. Genel ne alalım. Babam 40 yaşında konuşunca yoruluyor. Ceza 43 yaşında. <gülüyor> <gülüyor> ya bunu tekil olarak yorumlayın bu arada. Diğerleriyle de öncekilerle kıyaslayarak yapmayın. Summer Jam. Beğeni oranlarım mı? Kile 75, ceza 95, masaka 80, 83, piyancı 55, kontkar 87, samurcam 77 demiş. Herkes eminim parça defkan olmasını isterdi. masaka ise de abone olalım Evet hayırlı olsun yeni şarkıları Güzel Var mı başka YouTube'da izleteceğiniz bir şey bak